Keşfettin Mi kanalına hoş geldiniz. Sürücü belgesi başvuru randevusu nasıl alınır? Hadi hep beraber görelim. Öncelikle E-Devlet sistemimize giriş yapmak için buradaki giriş yap butonuna basıp buradan T C kimlik numaramızı ve E-Devlet şifremizi her zamanki gibi girip giriş yap butonuna tıklayalım. Buraya geldiğimizde buradaki arama butonundan sürücü yazmamız yeterli olacaktır. Aşağıda şu üçüncü bölmede sürücü belgesi başvuru randevu Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü yazan bölmeye tıklayalım. Burada daha önce bizim herhangi bir randevumuz olmadığı için burada randevu sisteminde yer almıyorsunuz diye bir ibare var. Biz buradan yeni randevu diye tıklayalım. Buradaki açıklama kısmını okuduktan sonra yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum ve kabul ediyorum kutucuğunu işaretleyelim. Daha sonra devam et butonuna tıklayalım. Buraya geldiğimizde ilimizi ve ilçemizi seçelim. Beşiri olsun. Burada da cep telefonu numaramız gözükecektir. Aşağıya geldiğimizde devam et butonu var. Oraya tıklayalım. Devam edelim. Biz burada kendimiz için sürücü belgesi randevusu alacağımız için buradan kendisi, kendisi kutucuğuna işaretleyelim. Daha sonra devam et butonuna tıklayalım. Burada tekrardan kişi seçeneğinden buradaki kendisi kısmındaki seçeneği işaretleyelim. Gördüğünüz gibi. Daha sonra randevu tarihi denen yere randevu tarihimiz bakın burada e, demek ki ayın yirmi üçünde bile randevu e, alabiliriz. Ayın yirmi dördünde. Biz ayın yirmi üçünde en erken ayın yirmi üçü diye tıklayalım. Randevu saatimiz sekiz yirmi beş diyor. Olsun, sabah gideriz. Daha sonra ekle e, bölmesine tıklayalım. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda e, randevumuz oluşturma sürecinde. Burada randevu oluştura tıkladığınız gibi randevunuz alınmış oluyor. E, bu şekilde arkadaşlar aklınıza takılan bir soru varsa yorumlar kısmına yazarsınız. Yardımcı oluruz elimizden geldiğince. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.